Bir varmış, bir yokmuş. Uzak dağların eteklerinde, yemyeşil yaylaların arasında küçük, şirin bir çiftlik varmış. Bu çiftliğin en küçük üyesi pofidik bir buzağıymış. Buzağının adı Maviş'miş. Maviş meraklı mı meraklı, bir o kadar da yaramazmış. Her gün çiftlikte koşturur, çiçekleri koklar, kelebekleri kovalar, bir an olsun yerinde durmazmış. Günlerden bir gün Pofidik Maviş'in merakı başına iş açmış. Maviş sabah erkenden çiftlikten çıkmış ve ormanın derinliklerine doğru ilerlemiş. Derin vadilerden geçmiş, minik derelerden atlamış, yemyeşil çimenlerde yuvarlanmış. Kocaman ağaçlar, renk renk çiçekler çok ilginç geliyormuş. Sevinçten etrafında zıplıyormuş. Ancak zaman geçmiş ve gökyüzü kararmaya başlamış. Maviş etrafına baktığında tanıdığı hiçbir şeyi görememiş ve panikle ağlayarak kendi kendine konuşmaya başlamış.
Kayboldum. Nasıl bulacağım yolu? <laughs> Korkuyorum.
Tam o sırada büyük meşe ağacından ses duymuş.
Kim ağlıyor burada? Daha uyanmama zaman vardı. Sesten uyuyamadım.
Maviş başını yukarı kaldırmış. Gözlükleri parlayan bilgin baykuşu görmüş.
Merhaba Bay Baykuş. Ben yolumu kaybettim. Evin yolunu bulamıyorum.
Demiş Maviş. Bay Bilgin süzülerek Maviş'in yanına konmuş.
Pekala ufaklık. Tek başına burada ne işin var? Ah neyse. Bir bakalım ne yapabiliriz?
Demiş Bay Baykuş hafif kızgın bir sesle. Bay Bilgin Maviş'e ormanın kurallarını anlatmaya başlamış.
Bak minik dostum, bir yere giderken gözlem yapmak çok önemlidir. Yolunu bulabilmek için izleri takip edebilmelisin. Ağlayıp bağırmaktansa etrafını dinlemeli ve dikkat etmelisin ki tehlikeleri fark edebilesin.
Maviş başını sallamış ve Bay Bilgin'in söylediklerini dikkatle dinlemiş. Sonra baykuş kanat çırpmış ve
Hadi evini bulalım bakalım.
demiş. Etrafa bakınırken kırılmış dalları, çimendeki izleri takip ederek yola devam etmişler. İleride çiftliğin ışıkları gözükmüş. Maviş sevinçle çığlık atmaya başlamış.
Evim, evim, bak Bay Bilgin. <laughs> İşte, işte benim evim.
Biraz daha gittikten sonra çiftliğin kapısına gelmişler. Maviş'in annesi telaşla, "Maviş, sen nerelerdesin? Seni çok merak ettik," demiş.
Özür dilerim anneciğim. Biraz gezmek, yeni yerler keşfetmek istemiştim. Fakat kayboldum. Bay Bilgin bana yardımcı oldu,
demiş Maviş. Bay Bilgin gülümsemiş.
Bundan sonra orman kurallarına dikkat et ufaklık. Merak güzeldir ama dikkat etmezsen tekrar kaybolursun,
demiş ve kanatlarını açarak yıldızlı gökyüzüne doğru süzülmüş. Maviş ve annesi,
"Teşekkür ederiz Bay Bilgin,"
diye bağırmışlar arkasından. O günden sonra Maviş her gezintisinde Bay Bilgin'in öğütlerini hatırlamış ve bir daha asla kaybolmamış.